Merhaba arkadaşlar, ben Ünal Yıldız. Coğrafya derslerinde onuncu sınıf konularını birlikte işleyeceğiz. Ee, biliyorsunuz malumunuz ülkemizde şu anda bir virüs tehdidi var. Ee, tüm dünya etkisini altına almış bir virüs tehdidi var. E, bunun için mümkün olduğunca evden çıkmamamız gerekiyor ve uzmanların söylediklerine e, kulak vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve biz bu süreçte eğitimimizden geri kalmamak için özellikle e, eğitimimizi uzaktan devam edeceğiz. Evet, şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar bugünkü konumuz Türkiye'de bitki örtüsü. Biz e, okuldayken zaten bitki örtüsü, dünyadaki genel bitki örtüsünü ve bu dağılıştan bahsetmiştik. Bugünkü konumuz Türkiye'deki bitki, bitki örtüsü. İlk olarak Türkiye'deki bitkilerin genel özellikleri. Şimdi arkadaşlar şunun üzerinde durmak gerekiyor bu konuda. Şimdi Türkiye bitki çeşitliliği çok fazla olan bir ülke. Bütün Avrupa kıtasında yaklaşık on iki bin çeşit bitki varken sadece bizim ülkemizde on iki bin çeşit bitki türü vardır arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer slayta. Evet, burada zaten haritada görüyoruz. Yüz ölçümü, yani Fransa'da e, bitki türleri dört bin tane, endemik bitkinin ne olduğuna birazdan geleceğiz. Endemik bitki sadece o yörede bulunan bitkidir. yüz otuz beş tane. Yunanistan'da yine beş bin, e, İran'da sekiz bin, İran'da e, Mezopotamya coğrafyasına yakın olduğu için yine e, bitki türü fazla. İspanya'da beş bin ve İtalya'da beş bin altı yüz çeşit bitki var. Tüm bunların karşılığında Türkiye'de tek başına, kendi başına on iki bin çeşit ve üç bin yedi yüz yetmiş sekiz tane şu anda kayıtları geçmiş endemik bitki var. Geçelim bir diğer, diğer slayta. Türkiye'nin bitki örtüsü bakımından zengin olmasının sebepleri nelerdir? Şimdi bunlara değineceğiz tek tek. İlk olarak iklim çeşitliliği. Arkadaşlar Türkiye'de Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim ve birçok farklı iklim çeşitliliği görülebiliyor. <clears throat> Farklı farklı iklimler olduğu için de Türkiye'de e, her iklime özgü bitki farklı yörelerde yetişebiliyor. Gelelim bir diğer sebebe, yer şeklinin ve yükseltinin kısa mesafede değişmesi. Şimdi bu nasıl bitkilerin türlerini etkiliyor? Şöyle anlatayım size. Yani bizim bir tane dağımız olsun. Bu dağ birdenbire yükseltisinin arttığını düşünün. Şimdi alçak kısımlarda beş yüz metreye kadar bir yükseltiden bahsedelim. Alçak kısımlarda nem de fazla olduğu için bitki çeşitliliği daha fazla olurken yükseklere doğru çıktıkça sıcaklığın da düşmesiyle çok kısa bir mesafede, hani bin iki bin metrelik bir mesafede birdenbire ormanlar ve daha da yukarıya çıkınca çayırlar meydana gelebiliyor. Yani yükselti fazla olduğu için ve yer şekilleri çeşit bakımından fazla olduğu için bizim ülkemizde çeşitlilik fazla olduğu için bizim ülkemizdeki e, bitki türlerinde zenginlik söz konusudur. Gelelim bir diğer sebebe, farklı toprak tiplerinin görülmesi. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar toprak tiplerinden de bahsetmiştik. İşte ekvatoral iklimin toprağından, e, karasal iklimin toprağından vesaire. Şimdi bizim ülkemizde biraz önce bahsettim size, e, farklı iklim türlerinin yanında farklı toprak tipleri de var. Mesela çernozyum toprak var veya Akdeniz ikliminin toprağı olan e, Terra Rossa toprağı var. Tüm bu farklı toprak tipleri bir arada toplanınca bitki çeşitliliğinde fazla olmasına neden oluyor.
Gelelim bir diğer sebebe, jeolojik zamanlarda meydana gelen iklim değişiklikleri. Şimdi arkadaşlar bu jeolojik zamanlarda ilk dönem bahsetmiştik bu konudan zaten. Ee, bazen bazı jeolojik zamanlarda iklim sıcaklıyor, hani kuraklık meydana geliyordu. Bazı jeolojik zamanlarda ise e, çok fazla soğuyor ve soğuk bir iklim söz konusu oluyor. Şimdi tüm bu farklı zamanlarda bizim ülkemizin toprakları bulunduğu için, bu farklı zamanlara ülkemiz tanıklık ettiği için hepsinden e, hepsine uyumlu, hepsinde yaşayabilmiş farklı farklı bitki çeşitleri olabiliyor. Ve insanların etkileri. Bu da arkadaşlar beşeri etkiler, e, yapılan tarım faaliyetleri veya e, sanayiye yönelik yapılan bitki çeşitlilikleri buna örnek olarak verilebilir. Geçelim. Şimdi relikt kalıntı bitki. Arkadaşlar relikt bitki dediğimiz şey zaten adı üstünde kalıntı. Neymiş? Geçmiş jeolojik zamanlarda oluşmuş ancak günümüzde de hala var olan bitkilere denir. Bakın geçmiş zamanlarda oluşmuş ancak günümüzde var olan bitkiler. Yani bunların anlamı şu. Hani biraz önce bahsettik ya jeolojik zamanlarda. Buzul çağı oldu diyelim. Bu buzul çağında bizim bitkimiz oluşmuş, soğuğa dayanıklı bir bitki ama hala günümüzde yüksek kesimlerde özellikle soğuk, soğuğa dayanıklı bir şekilde durabiliyor demek. Şimdi sahip olduğumuz başlıca relikt bitkilerden bahsedelim. Kayın ağacı, Amanos Dağları ve Murat Dağları'nda. Ee, Akdeniz bölgesinde Amanos Dağları çevresinde bu kayın ağacı kalıntı bitkiye örnektir. Sığla ağacı Köyceğiz Gölü çevresinde. Burada da arkadaşlar e, sığla ağacının nasıl bir ağaç olduğunu görüyorsunuz resimde. Yine Bey Dağları'ndaki ıhlamur ağaçları ve Kocayemiş ve sandal ağaçları Çoruh Vadisi'nde, Çoruh Nehri'nin vadisinde e, bu ağaçlara rastlanıyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar, bu ağaçlar kalın ağaçlar demeyeyim, bu bitkiler kalıntı bitkilerdir. Önceki jeolojik zamanlarda oluşmuşlardır ama günümüze de bir türlü uyum sağlayıp devam etmişlerdir. Geçelim. Şimdi geldik endemik bitkiye. Arkadaşlar endemik bitki şu yüzden önemli. Öncelikle geçmeden şunu anlatayım. Endemik bitkiyle ilgili üniversite sınavında her zaman üniversite sınavında her zaman soruyla karşılaşabilirsiniz. Endemik bitki Ö S Y M'nin soru se-, e, sormayı sevdiği bir konudur. K P S S sınavından tutun, üniversite sınavından tutun, liseye giriş sınavında bile artık yakında zorlay-, zorlayacaklar, orada da soracaklar. Endemik bitki önemli. Bizim ülkemizde endemik bitki konusundan çok önemli, çok zengin bir ülke olduğu için bol bol soruyla karşılaşıyoruz. Neymiş endemik bitki? Dünyada sadece belirli bir alanda yayılış gösteren ve başka hiçbir alanda yetişmeyen bitkilermiş. Yani bakın tekrar ediyorum, sadece belli bir alanda. Şimdi biz Sakarya'da yaşıyoruz şu anda. Sadece Sakarya'da var olduğunu düşünelim. Yani ne olsun mesela kabak, burada kabak meşhur biliyorsunuz. Sakarya'da sadece kabağın özel bir türünün sadece Sakarya'da yetiştiğini düşünelim. İşte o kabak o zaman endemik bir tür olacaktır. Şimdi bizim ülkemizdeki başlıca endemik türler Köyceğiz Gölü çevresindeki sığla ağacı.
Göller yöresindeki Kasnak meşesi, Zonguldak Yenice'deki Istranca meşesi, Datça ve Teke Yarımadası'ndaki Datça hurması, Kaz Dağları'ndaki Kaz Dağı köknarı, Kastamonu ve Yozgat çevresindeki İspir meşesi. Arkadaşlar bunlar e, bu tahtada gördüğünüz altı tane özellikle altı tane olan endemik bitki e, genellikle karşınıza çıkabilecek soru değeri yüksek olan endemik bitki türlerindendir. Bu altı tanesinin ismini bilmenizi istiyorum. Bilmeniz gerekiyor. Evet, geçelim. Şimdi burada da tek tek bu biraz önceki endemik bitkilerin fotoğraflarına bakalım. Kastamonu ve Yozgat çevresindeki İspir meşesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, fotoğrafta da gördüğünüz gibi yaprağı biraz daha tüylü gibi, biraz daha farklı bir meşe. Yine Datça ve çevresindeki Datça hurması. Bu hurma arkadaşlar sadece bu bölgede yetişiyor. Çok özel bir hurmadır. Istranca meşesi Karadeniz Zonguldak çevresindeki, işte baktığınız zaman yaprakları biraz daha tuhaf. Bakın bu ikisi de meşe ağacı ama ikisinin de yaprakları arasında birbirinden bir fark var. Bunlar özel şeyler ve Kaz Dağları'nda yetişen Kaz Dağı kökleri. Gördüğünüz gibi e, çok büyük ve farklı e, kozalakları olan bir köklerdi, bir çam ağacıdır bu. Sadece Kaz Dağları'nda yetişir. Devam edelim. Şimdi Türkiye'deki bitki topluluklarına geldik. Arkadaşlar ilk olarak bu bitki topluluklarında bu haritaya iyice bakmamızı istiyorum. Şimdi ormanlar ve çeşitli çalılar. Yani orman ve çalı formasyonu. Orman denilince bizim ülkemizde neresi akla geliyor? Özellikle Karadeniz. Bakın Karadeniz komple orman. Yine geldiğimiz zaman buraya Marmara bölgesi ve Batı pardon Kuzey Ege'nin iç bölümlerine doğru bu kısım komple orman. Ama özellikle dikkat etmemiz gereken şey Karadeniz bölgesinin tamamen neredeyse orman olması. Burada biraz e, Çorum yöresinde içeriye doğru gördüğünüz gibi ormanlar biraz daha girebilmiş. En az orman nerededir diye baktığımız zaman Tuz Gölü çevresinde ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde ormanların çok az dağılış gösterdiğini görüyoruz. Şimdi Kızılçam ormanları ve çalılar. Yani bu kısaca maki demektir. Makinin ne olduğundan birazdan bahsedeceğiz. Maki Akdeniz ikliminin bitki örtüsüydü. Bakıyoruz Kızılçam ve makilere sadece Akdeniz ikliminin etkili olduğu alanlarda görülüyor. Bakın sadece Akdeniz ikliminin Akdeniz deniz, Akdeniz'in kıyılarında, Ege kıyılarında ve Marmara Denizi'nin kıyılarında görülüyormuş. Bozkır ve antropojen bozkır ve çayırlar. Şimdi arkadaşlar bunlar da İç Anadolu'da ağaç olmayan ot topluluklarıdır bu bozkırlarda. Bakıyorsunuz bizim ülkemizde karasal iklimin etkili olduğu alanların hepsinde ne var? Bozkır var ve alpin çayırları. Alpin çayırları dediğimizde dağların yükseklerinde oluşan çayırlardır.
Baktığınız zaman buralardaki e, Akdeniz bölgesindeki Torosların yüksek kesimlerinde, İç Anadolu'daki e, yüksek dağların zirvelerinde, yine Doğu Karadeniz'deki dağların zirvelerinde ve Doğu ve Güneydoğu, özellikle Doğu Anadolu bölgesinde de dağların yüksek kesimlerinde alpin çayırlarına bol miktarda rastlanıyor. Bu haritalar önemli arkadaşlar. Görsel haritalar, görsel bilginiz bu konuda önemli. E, bu haritalara baktığınız zaman hangisinin ne olduğunu bilmeniz gerekmektedir. Devam edelim. İlk olarak ağaç formasyonundan bahsedelim. Ormanlardan yani. Arkadaşlar Türkiye'nin yaklaşık yüzde yirmi sekizi ormanlardan oluşuyor. Yani bu şu anlama geliyor. Türkiye orman bakımından çok zengin bir ülke değil ama fakir bir ülke de değil. Hani orta seviyede devam ediyoruz. Yani tabiri caizse kendi kendimizin oksijenine yetebilecek durumdayız. Ee, ama bu ormanların büyük bir kısmı kıyı bölgelerde yer alıyor. Burada da bakın Orman Genel Müdürlüğü'nün kendi sitesinden bulduğumuz bir e, görsel. Ormanlarımızın coğrafi bölgelere göre dağılışı. Şimdi baktığınız zaman Karadeniz yüzde yirmi yedi ormanlardan bahsediyoruz. Akdeniz yüzde yirmi iki. Bakın Karadeniz, hani bizde hep şöyle bilgi vardır. Karadeniz orman bakımından çok zengin. Tamam zengin diğer bölgelere göre. Ama bakın Akdeniz bölgesi de orman bakımından zengin olan bölgelerden bir tanesi. Yani Akdeniz'de de Toroslar'da ormanlar yaygın. Yine sıra sıra izliyoruz. Bakın Karadeniz, Akdeniz, Ege yüzde on yedi, Ege geliyor. Küçük bir bölge olmasına rağmen Marmara yüzde on üç, Doğu Anadolu yüzde on, İç Anadolu, bakın koskocaman İç Anadolu bölgesinde bozkır iklimi e, ve bozkır bitki örtüsü yaygın olduğu için İç Anadolu'nun orman oranı yüzde üç ve Güneydoğu Anadolu zaten çölleşmeye en müsait olan bölgemiz yüzde üçlük bir e, orman varlığından söz edebiliriz. Geçelim. Evet, yaprak özelliklerine göre ağaçlar. Şimdi ağaçlardan bahsediyoruz. İlk olarak iğne yapraklı ağaçlar. Arkadaşlar iğne yapraklı ağaç dediğim şey kısaca hepimizin bileceği tabirle çam. Çamlar da sizin de bildiğiniz gibi kış mevsiminde yaprağını dökmezler. Yıl boyunca yeşil kalırlar. Yaz sıcağına ve kış soğuğuna dayanıklı ağaçlardır arkadaşlar çamlar. Yaz sıcağına ve bulunduğu bölgeye göre kış soğuğuna dayanıklı ağaçlardır. Ülkemizdeki görülen türlerine gelecek olursak kızılçam, ladin, servi, karaçam, ardıç, sarıçam ve köknar. Bu isimleri de bilmemiz gerekiyor. Özellikle bunlardan hangileri önemli dersek kızılçam, sarıçam, karaçam. Hani bunlar zaten çamla bitiyor. Akılda kalması da kolay. Haricinde ladin ve köknar da önemlidir. Gelelim geniş yapraklı ağaçlara. Geniş yapraklı ağaçlar da yazın yeşillenen, kışın yaprağını döken ağaçlardır arkadaşlar.
Bunların ülkemizdeki dağılışına baktığımız zaman meşe, kestane, dişbudak, kayın, kızılağaç, kavak, gürgen, ıhlamur. Yani bunların türlerini zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Tek tek detayına girmeyeceğim. Bir sonraki slayta geçelim. Ee, burada önce iğne yapraklılara bakalım. Kızılçam ağacı ve ladin ağacı. Arkadaşlar bu ladinin farklı çeşitleri de oluyor. Mavi ladinler de olabiliyor. Ee, bunun haricinde e, daha parlak yeşilli ladinler de üretiliyor. Yani süs eşyası olarak da üretilmeye başlandı bu ladinler. Bir sonraki gürgen ağacı ve kayın ağacı. Gürgen ve kayın zaten birbirine yakın olan iki ağaçtır. Bunlar da geniş yapraklı ağaçlar. Bir önceki iğne yapraklıydı, çamdı yani. Bunlar da geniş yapraklı ağaçlar arkadaşlar. Devam edelim. Evet, ormanlarımızı oluşturan ağaç türlerinin oranları. Ormanları oluşturan ağaç türleri. Ülkemizde en fazla görülen ağaç türü hangisiymiş? Meşe. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Ülkemizde en fazla görülen ağaç türü meşe. Yaklaşık yüzde yirmi altılık, yüzde yirmi yedilik bir oranı var. Daha sonra onu takip eden ne? Kızılçam. Özellikle Akdeniz bölgesinde yaygın olan kızılçam daha sonra onu takip ediyor. Daha sonra karaçam, kayın, sarıçam diye devam ediyor arkadaşlar. Ama ilk beş tanesi bizim için önemli. Meşe, kızılçam, karaçam, kayın ve sarıçam. Bunlar bizim için önemli çünkü oranı diğerlerine göre daha yüksek olan ağaçlarımız. Devam edelim. Evet, şöyle bir not paylaşalım sizinle. Orman alanı en fazla olan iller. Orman alanı, yani o ülkede, e, pardon o ilde en fazla orman olan iller. Birinci sırada ne var? Antalya. Arkadaşlar şimdi bizim ülkemizde en fazla orman olan il, e, bölge neresi dedik? Karadeniz dedik. Ama en fazla ormanı olan il neresi? Akdeniz bölgesinin bir ili olan Antalya. Yani bu şu anlama geliyor. Antalya'nın iklimi gereği, Akdeniz iklimi gereği kış mevsiminde ve bahar mevsimlerinde, özellikle kış mevsiminde bol miktarda yağış alır Antalya çevresi. Bunun için özellikle yüksek kesimlerinde Antalya'nın e, çok ciddi bir orman varlığından söz edebiliriz. Daha sonra Kastamonu, yine Batı Karadeniz'deki bir ilimiz. Bakın Mersin ve Muğla. Muğla'da, Mersin Akdeniz'de, Muğla'da yine Ege bölgesinde. Bakın orman alanı en fazla olan illerden ilk dört tanesinden üç tanesi Karadeniz bölgesinde değil. Şimdi bir de orman alanı oranı, yani ildeki ormanın oranından bahsediyor. Ona bakalım. Birincisi neymiş? Karabük yüzde yetmiş iki Batı Karadeniz bölgesinde. Daha sonra Muğla. Arkadaşlar Muğla, özellikle Muğla çevresi, Ege'de Muğla çevresi e, yağışı çok fazla alır. Çünkü e, Ege'de bildiğiniz gibi e, Dağlar denize dik uzanıyordu. Ama Muğla'nın bulunduğu bölgede oradaki bulunan dağlar yan uzandığı için özellikle Muğla çevresi yağışı çok fazla alır. Bunun için orman oranı da fazla. Değerlerine bakıyoruz. Kastamonu yüzde altmış altı ve Bolu yüzde altmış beş. Arkadaşlar bu orman oranları ve hangi ilde ne kadar hektar alan orman olduğunu şöyle bir göz ucuyla bilmeniz benim için yeterli. Ama bu illerin, bu illerin özellikle isimlerini de e, aklınıza tutarsanız benim için faydalıdır. Devam edelim. Karadeniz ormanlarına. Şimdi gelelim ülkemizdeki ormanlar dedik. İlk olarak bahsedeceğimiz Karadeniz ormanları. Arkadaşlar bunu da bu Karadeniz ormanlarını üç başlık altında alacağız. İlk olarak sıfır ile bin metre arası <clears throat> ve sonra yükseltiyi arttırarak devam edeceğiz bu şekilde. Arkadaşlar Karadeniz'de özellikle dağların denize bakan yamaçlarından sıfır metreden bin metreye kadar olan kısımda geniş yapraklı ormanlar yer alır. Bakın sıfırdan bin metreye kadar olan kısımda geniş yapraklı ormanlarımız yer alır. Bunlar da tür olarak gelecek kayın, kestane, gürgen, ıhlamur ve kızılağaç. Özellikle kayın ve gürgen e, Karadeniz'de bol miktarda sıfır ile bin metre arasında görülen ağaçlardır. Burada da çok güzel bir sonbahar resmimiz var. Devam edelim. bin ile bin beş yüz metre arasına geldik. Bakın yükselti biraz artıyor. bin ile bin beş yüz metre arasında karışık yapraklı ormanlarımız var bizim. bin ile bin beş yüz metre arasında karışık yapraklı ormanlarımız var. Ne demek oluyor bu? Hem geniş yapraklı hem iğne yapraklı ağaçlarımız var demek. Ee, bunlara da geniş yapraklı ağaçlara örnek kayın, iğne yapraklı ağaçlara örnek ise köknar ve sarıçam örnek, örnek verilebilir. Görüyorsunuz burada hem çam ağacımız var hem yaprağı sararmış ağaçlarımız var. Hani hepsi bir anda bir ormanın içinde yaşayabilecek bir iklime sahipler. Devam edelim. Ve bin beş yüz ile iki bin metre arasına geldiğimiz zaman artık <clears throat> hava da soğumaya başladığı için geniş yapraklı ağaçlar dayanamıyor buna. Ve iğne yapraklı ormanlar görülüyor artık bu mesafeden sonra. Yani soğuğa dayanıklı ağaçlar görülüyor. Neymiş bunlar? Sarıçam, karaçam, köknar ve ladin. Sarıçam, karaçam, köknar ve ladin. Karadeniz'de bin beş yüz metreden itibaren iki bin metreye kadar olan kısımlarda özellikle görülen iğne yapraklı ağaçlar. Devam edelim. Şimdi Karadeniz'de, Karadeniz bölgesinde yükseltiye bağlı olarak oluşan bitki örtüsüne bakalım. Ne dedik? Bakın sıfır ile bin metreye kadar olan kısmı ne var? Geniş yapraklı orman kuşağı. Yani yazın yaprağını açan, kışın yaprağını döken geniş yapraklı ağaçlarımız.
bin ve bin beş yüz metre arasında karışık yapraklı ormanlar, hem çam ağaçları hem diğer ağaçlar diyelim. bin beş yüz ile iki bin metre arasında sadece çam ağaçları, iki bin metrenin üzerinde artık ağaç yetişebilecek bir iklim koşulu yok. Ağaç yetişebilecek bir iklim koşulu olmadığı için de iki bin metrenin üzerinde alpin çayırları, yani çayır, dağ çayırları görülüyor. Devam edelim. Geldik Akdeniz ormanlarına. Arkadaşlar Akdeniz ormanlarında Torosların denize bakan yamaçlarında beş yüz ile bin metre arasında meşe ve kızılçam ormanları görülür. Şimdi neden sıfırdan itibaren başlamıyor? Şimdi Akdeniz'deyiz, denizin kenarındayız. Neden beş yüz ile bin metre arasında başlıyor? Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Akdeniz ikliminin kendisine özgü bitki örtüsü neydi? Çalılardan oluşan makiydi. Bu makiler özellikle Akdeniz kıyılarında deniz seviyesinden itibaren beş yüz metreye kadar olan kısımda etkilidir. Hava çok sıcak olduğu için küçük çalılar yetişebilir orada ağaçlardan ziyade. beş yüz metreden itibaren hava biraz biraz soğumaya başlayınca ağaçlar yetişmeye başlar ve beş yüz ile bin metre arasında yetişen ağaçlar neymiş? Meşe ve kızılçam ormanları. Burada da Akdeniz bölgesinden bir orman görüyoruz. Devam edelim. bin ile iki bin metre arasında ise iğne yapraklı türlerden oluşan ormanlar görülmektedir. Bunlar karaçam, ardıç ve katran. Görüyorsunuz arkadaşlar Akdeniz bölgesinde bir e, iğne yapraklı ağaç ormanı. Bakın e, şeyden farklı olarak, Karadeniz'den farklı olarak burada bin ile iki bin metre arasında daha fazla bulunan bir süreçte iki bin metreye kadar olan bir yerde e, ağaçlar görülebiliyor ve karışık, e, sadece genç yapraklı ağaçlardan bahsetmedik. Devam edelim. Bu da e, Akdeniz bölgesinin ormanlarını gösteren bir grafik. Görüyorsunuz sıfır ile bin metre arasında Akdeniz kıyı kuşağında bakın burada çalılar var. Bu çalıların ismine birazdan geleceğiz, buna maki. Burada makilerimiz var bizim. Bu makiler daha sonra e, karışık yapraklı ormanlara, sonra Akdeniz dağ kuşağı ormanlarında bakıyorsunuz yine burada iğne yapraklı ormanlara ve iki bin metrenin üstüne çıktığımız zaman dağ çayırları kuşağına geliyoruz. Devam edelim. Evet, Batı Anadolu ormanları, Batı Anadolu ormanları eşittir. Özellikle Ege bölgesi, Ege çevresindeki ormanlardan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar Karadeniz ve Akdeniz iklimine ait bitki türlerinden oluşup özellikle Ege ve Güney Marmara kıyılarında görülür. Yükseltiye bağlı olarak kızılçam, meşe, fıstıkçam ve karaçam gibi türlerden oluşur. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken, Batı Anadolu'da bilmemiz gereken en önemli nokta şu.
Arkadaşlar bu hem Akdeniz hem de Karadeniz ikliminin özelliklerini yansıttığı için daha geniş, daha yelpazesi daha geniş ormanlardır bunlar. Hani hem Karadeniz bölgesine özgü ağaçlar yetişebilir bu ormanlarda, hem Akdeniz bölgesine özgü ağaçlar yetişebilir. Yani orman çeşitliliği, ormanlardaki ağaç çeşitliliği daha fazladır diyebiliriz. Devam edelim. İç kesimlerdeki ormanlar. Arkadaşlar bizim iç kesimlerimizde, biraz önce haritada da bahsettim. Bizim iç kesimlerimizde orman varlığından çok fazla söz etmemiz mümkün değil. Ama ormanlara iç kesimlerde yükselti ve engebeye bağlı olarak yağışın arttığı alanlarda dağ yamaçlarında rastlanır. Bakın, yükseltinin ve engebenin arttığı alanlarda, özellikle yükseltinin arttığı alanlarda e, yük, yükselen hava soğuyacak ve daha fazla yükselmek için içindeki yağışı bırakacak yamaç yağışları meydana gelecek. Ve cephe yağışları, konveksiyonel yağışları, e, farklı farklı yağışlar sonucunda e, yükseltilerin arttığı yerlerde İç Anadolu'da yağış görebiliyoruz. Bu alanlardaki ormanlarda en fazla bulunan ağaçlar meşe, ardıç, sarıçam ve karaçamdır. Arkadaşlar bu görsel Yozgat Çamlığı'ndan, Yozgat'taki çamlıktan bir görsel. Ee, şu anlama geliyor bu. Şöyle demek istiyorum bu konuda. Ee, İç Anadolu bölgemizde de orman varlığı az olsa da, genel olarak oranı az olsa da e, ormanlara rastlayabilmek mümkündür. Özellikle yükseltinin ve engebenin arttığı alanlarda. Geçelim.